Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Düzenli olarak bir aksilik çıkmadığı sürece her hafta parfüm videoları yayınlamaya çalışıyorum. Eğer bildirimlerinizi açarsanız onları da kaçırmamış olursunuz. Bugünkü videomda yeni çıkan bir parfümden bahsetmeye çalışacağım. Chanel markasına ait Coco Mademoiselle L'Eau Privée parfümü Night Fragrance yani gece parfümü olarak geçiyor. Hem bu parfümden bahsetmeye çalışacağım hem de Coco Mademoiselle'in o klasik olan EDP'si ve daha sonra çıkan Intense ile arasındaki farkları aktarmaya çalışacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikli olarak Chanel Coco Mademoiselle L'Eau Privée'nin klasik olan Chanel Coco Mademoiselle EDP ile çok benzer havada olduğunu söylemek istiyorum size. Ve o yüzden kısaca hem EDP'den hem de Intense'den bahsetmek istiyorum. Aslında ikisiyle ilgili detaylı bir video çekmiştim. Yukarıya mutlaka linkini koyuyor olacağım. Peki EDP nasıl bir parfüm? Bir patchouli parfümü, 2001 senesinde çıkmıştı. Patchouli ile birlikte narenciye notalarını hissediyorsunuz. O bergamot, mandalina, portakal havası ferah bir hava da veriyor ama kendini de gösteren bir derinliği var. Onun dışında gül ve yasemin var içerisinde. Benim Joker parfümlerimden bir tanesi. Çok böyle genel beğeniye uygun, her ortamda kullanabildiğim, her mevsimde kullandığım bir parfüm. Aşırı yaz sıcaklarında bazen tercih etmiyorum ama dediğim gibi hani böyle o gün acaba ne sıksam bir türlü hani bulamadıysam mutlaka elimin gittiği parfümlerden bir tanesi oluyor. 2018 yılında da Intense'i çıktı. Intense'ini ben daha çok beğeniyorum bu arada. Intense'i de bir patchouli parfümü. Patchouli EDP'den birazcık daha fazla. Belki o biraz sizi rahatsız edebilir. Eğer patchouli'yi çok sevmiyorsanız bundaki patchouli yoğunluğunu belki sevmeyebilirsiniz. Onun dışında gene narenciye notaları var. O portakalı, mandalinayı gene hissediyorsunuz. Gül, yasemin varlığı var ama EDP'den farklı olarak bu parfümü daha sıcak yapan vanilya ve tonka varlığı var. Vanilya ve tonka kendini bayağı bir gösteriyor. Birazcık daha tatlı bir parfüm. Kendini daha fazla gösteren bir parfüm. EDP maalesef bir takım reformülasyonlara uğradı. O yüzden performansı son senelerde düştü. Fakat Intense'in performansı çok çok iyi. O yüzden de elim sık sık Intense'e gidiyor son zamanlarda. Peki yeni çıkan Coco Mademoiselle L'Eau Privée'den bahsedecek olursak, öncelikle notalarından bahsedelim isterseniz. Parfümün üst notalarında mandalina, orta notalarında gül ve yasemin, alt notalarında ise beyaz misk yer almakta. Evet, bu parfümde patchouli yok. Normalde Coco Mademoiselle'in hem EDP'sinde hem Intense'inde hem de EDT'sinde patchouli vardır. Fakat bu parfümde patchouli yok. İlk başta da dediğim gibi EDP'yi anımsatıyor fakat EDP'nin hafifleştirilmiş, sulandırılmış, sesi bayağı bir azaltılmış versiyonu gibi. Gerçekten yumuşacık. EDP'de kimi zaman metalik hissiyat alıp, keskin bulup rahatsız olabilirsiniz. Ama bu parfümde kesinlikle öyle bir şey yok. Gördüğüm en yumuşak parfümlerden biri diyebilirim. Böyle açılışını gene mandalina ile birlikte ben portakal da hissediyorum hep. Böyle mandalinalı, portakallı, narenciye havası. Sonra gülü hissediyorum. Yasemini daha az hissediyorum. Ve temiz beyaz bir misk var. Şimdi bu parfümde üzerinde Night Fragrance yazıyor. Yani gece parfümü. Fakat sizi yanıltmasın. Gece parfümünden kastı gece dışarı çıkarken özel bir davette sıkmak için değil, yatağa girmeden önce, yani uyumadan önce sıkmaktan bahsediyor. Yani gece derken uyuduğumuz kısımdan bahsediyor. Hani uyurken parfüm kullanıyor musunuz? Yatağa girmeden önce parfüm sıkıyor musunuz bilmiyorum. Ben genelde parfüm değil de body mistleri, vücut spreylerini tercih ediyorum. Hani fazla mı lüks olmuş acaba böyle bir zaman dilimi için böyle bir parfüm diye düşünüyorum. Çünkü parfümün yayılımı yok. Parfümü sıktığınız zaman ilk 5-10 dakika bir etrafınıza biraz hissettiriyor. Ondan sonra sadece burnunuzu teninize dayadığınız zaman hissediyorsunuz. O da 3-4 saat sürüyor. Yani 3-4 saatin sonunda artık ben bayağı bir burnumu tenime yapıştırdım. O zaman hissedebildim. Sonra yok oluyor. O yüzden muhtemelen 5-10 dakika kendini belli ettiği için bunu denediğiniz zaman parfüm sadece 5-10 dakika kalıyor diyebilirsiniz. Hani bunu kimler kullanabilir? Migreniniz vardır, ağır parfümlerden nefret ediyorsunuzdur, kullanamıyorsunuzdur. Midenize, burnunuza kötü geliyordur. O zaman belki tercih edebilirsiniz. Ya da böyle gerçekten etrafa kokunuzun hiç yayılmasını istemiyorsanız, sadece kendiniz duymak istiyorsunuz, tercih edebilirsiniz. Veya gerçekten yatağa girmeden, uyumadan önce parfüm sıkma alışkanlığınız varsa tercih edebilirsiniz. Ama onun için bile pahalı bir tercih olacak gibime geliyor benim. Onun haricinde genç kızlar da tercih edebilir bu parfümü. İçinde paçuli olmadığı için böyle çok yoğun bir derinliği yok bence. Daha böyle narenciyeli, çiçeksi, çok hafif, çok yumuşak bir koku olmuş. Ben kokusunu gerçekten çok beğendim. O yumuşaklığını, naifliğini çok beğendim ama hani hiç etrafa hissettirmiyorsa, kendim bile zor duyuyorsam böyle bir parfümü almamayı tercih edebilirim. Mantıksız gelebilir bana. Bu arada şişesi EDP'den ve Intense'den farklı olarak buzlu camdan yapılmış. Çünkü EDP'nin ve Intense'in de camları şeffaf camdı. Fakat bunun camı buzlu cam. Genelde Chanel buzlu camı hair mistlerde, yani saç spreylerinde kullanıyor. Benim elimde bir tane saç spreyi var Chanel'in. Chanel Chance Eau Tendre'nin saç spreyi var. Bu da buzlu bir camdı. Bunu ben dün tenime sıktım. Hatta bir bileğime saç spreyini sıktım. Diğer bileğime de bu yeni parfümü sıktım.
Gerçekten benzer zamanda tenimde sonlandılar. Benzer hissiyatı verdiler. Biraz saç spreyi ağırlığında, havasında bir parfüm olmuş. İnternet sitesine girdiğiniz zaman da genelde işte EDP ve Intense ile ilgili bilgileri okuduğunuzda işte saçınıza sıkın, saçınıza sıkabilirsiniz gibi bir ibare yoktur. Fakat bu parfümde bayağı altında saçınıza da sıkabilirsiniz yazmışlar. Bayağı bir saç spreyi havasında bir parfüm olmuş. Neden böyle bir şeye giriştiler? Neden bu kadar hafif bir Coco Mademoiselle çıkarttılar? Bilmiyorum. Bir pazarlama stratejisi olsa gerek. Gene de paylaşmak istedim sizinle. Çünkü özellikle üzerindeki Night Fragrance gece parfümü ibaresi çoğu kişiyi yanıltıyor. Yani çok daha böyle gösterişli, geceye uygun, özel bir davete uygun bir parfümmüş gibi lanse ediliyor ilk bakışta. Fakat dediğim gibi aslında bir uyuma, uyku dilimi parfümü diyebilirim. Bir videonun daha sonuna geldik. Benim anlatacaklarım bu kadar. Benim de merak ettiğim birkaç bir şey var. Öncelikle şunu merak ediyorum. Bir Chanel Coco Mademoiselle hayranı mısınız? Bir de yatmadan önce parfüm kullanıyor musunuz? Veya kullanıyorsanız bu parfümü, böyle bir parfümü bu fiyatlara tercih eder misiniz? Hele ki özellikle şu kurların tavan yaptığı ve parfüm fiyatlarında bu kadar çıktığı bir dönemde böyle bir parfüme gerek var mı sizce? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bence gerek yok bu arada. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.